Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Rope Hero Videoton'dan askerlerin uçağını ölmeden nasıl alınır onu göstereceğim. Evet, oyunumuza da başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet, oyunumuz başladı. Şimdi şurada duran bir tane. Arkadaşlar bak, polisin yerine geldik. Burada araba yoksa arabanın nerede olduğunu biliyorum buradan. Bakın geldi arkadaşlar. Hemen buradaki arabamıza bindik. Şimdi askerlerin yolunu tutmaya, askerlerin yol yerine gidiyoruz. Evet. Hı. Evet arkadaşlar, geldiğimize göre şimdi şu polisin gitmesini bekleyeceğiz. Evet. Şöyle geliyorum. Durun. İstemedim. Buraya geliyoruz. Hı. Ve geri gidiyoruz hızlı girmemiz için. Gaza basıyoruz. Onlar bizi vuruyor böyle. Ya böyle silahımız varsa kullanıyoruz. Uçağa biniyor, helikoptere biniyoruz arkadaşlar. Kaçıyoruz buradan. Uzaklaştık. İşte aldık uçağı sayın seyirciler. Bugünkü videomuz da böyleydi. Diğer videomuzda da polislerin hani uçak robotları var ya arkadaşlar. Onları nasıl patlatırız onu göstereceğim diğer videomuzda da. Ve bugünlük bu kadar. Hepinize görüşmek üzere ile hoşça kalın.